Marlon Brando'nun Oscar protestosu. bin dokuz yüz elli beşte Rıhtımlar Üzerinde filmiyle ilk Oscar'ını kazanan Marlon Brando, Baba filmindeki rolüyle aldığı ikinci Oscar'ını Kızılderililer için reddetti. Ödülü almayacağını önceden açıklamayan usta oyuncu, yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte düzenlenen kırk beşinci törene kendisi gitmedi. Yerine yirmi altı yaşındaki Sacheen Littlefeather, Küçüktüy adında genç bir Kızılderili asıllı oyuncuyu, asıl adı Maria Cruz, göndermiştir. Sahneye Kızılderili kıyafetleriyle çıkan Littlefeather, Brando'nun ödülü Amerika Birleşik Devletleri'nin Kızılderililere yaptığı katliamları protesto etmek amacıyla reddettiğini açıkladı. Tören gerçekleştiği zamanlarda Brando'nun Kızılderili bölgesinde bir yerli kayığı ve yerli arkadaşlarıyla balık tuttuğu söylenir. Şu kaydı da düşmeliyiz. Marlon Brando'yu bu protestosu için Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçek yüzünü, katliamcı eylemlerini tüm dünya toplumlarına göstermesi dolayısıyla insanlık onuru adına teşekkür etmeliyiz. Dün Vietnam'da, Hiroşima'da, Nagasaki'de, bugün ise askeri üslerinin bulunduğu tüm kara parçalarında, savaş gemilerinin yüzdüğü tüm denizlerde Amerika Birleşik Devletleri insanlık suçu işlemeye, sivilleri öldürmeye devam ediyor. Oscar'ı ilk reddeden kişi Brando değil, bir yazardı. Dudley Nichols bin dokuz yüz otuz beş yılında The Informer adlı filmin senaryosuyla kazandığı Oscar'ı kabul etmedi. Nichols'ın ödülü reddetmesinin nedeni Yazarlar Birliği'nin grevde olmasıydı. Oscar'ı reddeden isimlerden biri de A B D'li oyuncu George Campbell Scott oldu. Sahnede mektubu okudu. Littlefeather altmış saniyeden uzun konuşursa güvenlik tarafından dışarı çıkarılacağı konusunda uyarıldığı için Brando'nun kaleme aldığı mektubun bir bölümünü sahnede okudu ve süresi dolunca da basın odasında metni tamamladı. Mektupta şu ifadelere yer veriliyordu. iki yüz yıl boyunca toprağı, hayatı, ailesi ve özgür olma hakkı için savaşan yerli halka şöyle dedik.
İndir silahını arkadaş, gel beraber oturalım. İndirirsen eğer silahını arkadaş, barıştan söz ederiz senle, anlaşırız senin hayrına. Silahlarını indirdiklerinde ise onları katlettik, onlara yalan söyledik. Aslında bu mesajın bu kısacık bölümü Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Kızılderililere değil, gittiği tüm yerlerde katliamcı yüzünü göstermektedir. Barış maskesi altında temas ettiği tüm toplumlarda kanın, gözyaşının ve ölümün adı olmuştur A B D. Vietnam'da, Hiroşima'da, Nagasaki'de, Afrika'da, Asya'da. Marlon Brando adına sahneye çıkan Sacheen Littlefeather'ın yaptığı konuşma. iki yüz yıl boyunca toprağı, yaşamı, ailesi ve özgür olma hakkı için savaşan yerli halka şöyle dedik: İndir silahını arkadaş, gel beraber oturalım. İndirirsen eğer silahını arkadaş, barıştan söz ederiz senle, anlaşırız senin hayrına. Silahlarını indirdiklerinde ise onları katlettik biz, onlara yalan söyledik. Onları topraklarından koparmak için kandırdık, onları açlığa mahkum ettik ki hiçbir zaman sadık kalmadığımız ve adına anlaşma dediğimiz o kağıtları zorla imzalasınlar, onları yalnızca yaşamın anımsayabileceği kadar uzun bir süredir yaşam vermiş bu kıtada dilencilere döndürdük ve tarihi nasıl yorumlarsanız yorumlayın, ne kadar çarpıtırsanız çarpıtın, biz doğru davranmadık, ne adil davrandık ne de dürüst. Onlara ne haklarını iade etmek zorundaydık ne de anlaşmalarımıza sadık kalmak. Çünkü gücümüzün üstünlüğü bize diğerlerinin haklarına saldırma, mallarını gasp etme, yalnızca yaşamlarını ve özgürlüklerini savunmaya çalışırken yaşamlarını ellerinden alma hakkı sağlıyordu. Onların erdemleri suça dönüşürken bizim ahlaksızlıklarımız erdem oluyordu. Fakat bu sapkınlığın ulaşamayacağı bir şey var. O da tarihin büyük hükmü. Emin olun tarih bizi yargılayacaktır ama umurumuzda mı? Bu nasıl bir ahlaki şizofrenidir ki tüm dünyanın işitmesi için ulusumuzun en tepesindeki sesle ciğerlerimiz patlayana kadar taahhütlerimizi yerine getirdiğimizi haykırırız da tarihin tüm sayfaları ve Amerikan yerlilerinin son yüz yıl boyunca geçirdiği tüm o aç, susuz günler ve geceler bu sesin dediklerinin tam tersini söyler.
Görülen o ki bu bizim ülkede komşunu sev ilkesi ve bu ülkeye saygı artık işlemez hale gelmiş ve tüm yaptığımız, gücümüzle yapmayı başarabildiğimiz ancak ve ancak dost da olsa düşman da yeni doğan ülkelerin umutlarını yok edecek şekilde onlara bizim insancıl, uygar olmadığımızı ve sözümüzü tutmadığımızı göstermek olmuştur. Belki de şu anda kendi kendinize hay aksi, şimdi bunun akademi ödülleri ile ne ilgisi var canım diyorsunuz. Bu kadın burada ne arıyor? Her, hem akşamımızı berbat etti hem de bizi ilgilendirmeyen konularla yaşamlarımıza girdi. Üstelik umurumuzda bile değil, zamanımızı ve paramızı harcadığı gibi bir de evlerimize istemeden girdi. Sanırım bu sorulmamış soruların cevabı sinema dünyasının da en az diğerleri kadar yerlileri küçük düşürmekle, onları vahşi, düşmanca ve kötü göstererek karakterleri ile alay etmekle sorumlu olmasında yatıyor. Bu dünya çocukların büyümesi için zaten yeteri kadar zor. Yerli çocuğu televizyon izlerken film de izler ve soyunu filmlerde anlatıldığı gibi görünce o zihinlerinin nasıl zedelendiğini bilmemiz mümkün değildir. Geçenlerde bu durumu düzeltecek birkaç sendeleyen adım atıldı. Fakat çok az ve çok aksak. Öyle ki bu mesleğin bir üyesi olarak, bir Birleşik Devletler yurttaşı olarak bu gece bu ödülü kabul etmek içimden gelsin. Öyle düşünüyorum ki bu ülkede şu anda ödül almak ya da vermek Amerikan yerlilerinin durumları önemli oranda düzeltilmediği sürece uygun değildir. Eğer kardeşimizden sorumlu olamıyorsak en azından celladı olmayalım. Bu gece doğrudan sizinle konuşuyor olabilirdim. Ancak yaralı diz, Wounded Cane gidip ırmaklar aktıkça ve otlar büyüdükçe onursuz kalmaya devam edecek bir barışın kurulmasını engelleyebilmek için elimden gelen yardımı yapmakla daha yararlı olabileceğimi hissettim. Ümit ederim ki şu anda dinleyenler bunu kabalık olarak addetmez de yaşayan hafızanın ötesinden beri yaşamlarını destekleyen bu toprakların üzerinden tüm insanların özgür ve bağımsız kalma hakkına olduğuna inandığımızı söylemeye hakkımız olup olmadığı gibi önemli bir konuda dikkati çekmek için yapılmış samimi bir çaba olarak görürler. Bayan Littlefeather'a gösterdiğiniz incelik ve nezaket için teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim ve iyi geceler dilerim.
Peki Marlon Brando'nun bahsetmiş olduğu Wounded Knee katliamı, yani Yaralı Diz katliamı nedir? Yaralı Diz katliamı, Lakota Siyuları ile Amerikan askerleri arasında son büyük çatışma olarak tarihe geçmiştir. yirmi dokuz Aralık bin sekiz yüz doksan Amerika Birleşik Devletleri beş yüz kişilik bir süvari alayını Miniconjou Lakotalarının kamp yerlerini çevirmesi ve hayalet dansı yapan Kızılderililerin tutuklanmasını emreder. Hayalet dansı her ne kadar Kızılderililerin kültürel bir dansı olsa da A B D bu dansı bir saldırı tehdidi olarak görür ve taarruza geçer. Çatışma sırasında yirmi beş süvariye karşılık aralarında altmış iki kadın ve çocuğun yer aldığı en az yüz elli üç Siyu öldürülür. Ancak çatışma sırasındaki kargaşada tam olarak kaç kişinin öldüğü bilinmemektedir. Katliamı yaşayanlardan biri olan Gelincik Louis katliamı şu sözleriyle anlatır. Kaçmaya çalıştık ama yaban sığırı gibi bizi bir bir vurdular. Beyazların içinde de iyi insanlar bulunduğunu biliyorum ama kadınları ve çocukları vurduklarında bakılırsa askerler çok kötü insanlar olmalı. Kızılderili askerler beyaz çocuklara asla böyle yaşayan şaman Karageyik katliamı şu sözleriyle özetler. O zaman kaç kişinin öldüğünü anlayamamıştım. Şimdi kocamışlığımın şu yüksek tepesinden gerilere baktığımda yerde birbirleri üzerine yığılı duran boğazlanmış kadınları ve çocukları hala o genç gözlerimle görebiliyorum. Ve orada o çamurun içinde bir şeyin daha öldüğünü ve o kar fırtınasında gömüldüğünü görebiliyorum. Evet, bir halkın düşü öldü orada. Evet, bu şekilde büyük büyük katliamlar, bu kadar büyük soykırımlar yapılmış Amerika tarafından.